Günümüzü yansıtan eserler, altın kaplama cıvalılara tombak diyoruz. Şimdi bana getiriyorlar abi tombak. Buradaki medeniyetler yapmış. Belki ne zaman başladığını bilemiyoruz ama altın geçmişten beri kullanılmış yani. Zengini 5 kişi, 10 kişi. Şimdi diyorlar ki yani bu para senin neyine? Ha. Ses yapmıyor, ses yok, ses yok. Ses yok değil mi sizde? Kesin. Kesin. İndirecek hayır. Sen diyorsun ki benim çocuğum mesela, çocuğum benim çalışıyor. Sen almazsa, ben almazsa ben. O zaman ne oluyor? Derin düşünce. Onlar da çok
Bir koleksiyonu tematik bir koleksiyon. Yani sadece eser biriktirmek istemiyoruz biz aslında. Onunla gelen medeniyeti, o değerlerimizi günümüze, geleceğe ve dünya taşımak istiyoruz. UNESCO Dünya Su Müzeleri Birliği üyesiyiz biz şu anda Türkiye'de. Davet üzerine üyeliği kabul edilmiş tek müzeyiz biz burada. Su kardeşliği bir mottomuz var. Şuna inanıyoruz biz. Kur'an-ı Kerim'den aslında ilham alarak. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime buyuruyor ki ve cealne minel mâi kulli şeyin hay. Hayat sahibi her şeyi sudan yarattıktır Allah-u Teala. O zaman biz tüm insanları, can nefes taşıyan insanları, ağaçları, kuşları, solucanları hepimiz su kardeşliği kabul edip bizim yaratıcımızın bir yarattığı olarak kabul ediyoruz da su kardeşliği diye bir kavram oluştu. Herkese gönlümüz açık. Bunu da dünyada UNESCO Dünya Su Birliği'nde de makalelerimizde, şeylerimizi anlatmaya çalışıyor. İnsana çok cazip geliyor. Yani bir şirket olarak bir taraftan bu projemizle birlikte, müze projemizle birlikte sadece eser biriktirelim değil, bununla beraber medeniyet değerlerimizi de geleceğe taşıyalım ve dünyanın daha iyileşmesi adına bir unsur ortaya koyalım. Suyun enerji taşıdığı, canlı olduğunu ecdadımız biliyormuş. Dolayısıyla da o suyun enerjisini şifa taslarıyla taşıyarak insanların iyileşmesine, şifa olmasına katkı sunuyorlarmış aslında. Dolayısıyla da bu üzerinde şifa ayetleri var, Esma-i Hüsna var, dualar var. Çünkü su canlı. Allah-u Teala Hay ismiyle yaratmıştır onu. Japon bilim adamı da suyun canlı olduğunu ispatlıyor. Ama ecdadımız onu hayatını taşımış. Evet. Şifa taslarıyla suyu ayetlerle buluşturarak şifalandırma özelliğinden istifade ederek insanlığın, canlıların şifa bulmasına yardımcı oluyor.
İbriğe derlermiş, ey İbrik sen de rabıtanı kıbleye dön, rabıtanı sağla derlermiş. Yani onu her şey kendi dili Allah Teala'ya anıyor ya, tesbih ediyor ya. İbriğe derlermiş ki ey İbrik sen ne kadar güzelsin. Sen de Allah-u Teala tesbih ediyorsun. Hiç olmazsa kıbleye dön, rabıtanı sağla derlermiş yani.
Satarız demişler.
Bir de şu var, doğumla başlıyor, ölümle bitiyor. Bunlar değerli şey kazandı.
Bu musluklar tabii ki çok farklı motifler görmekteyiz. Yani bu 3000 yıllık süreç içerisinde ve Anadolu'da burada eski o medeniyetlerin izlerini hani görmekteyiz. İşte ustalar, musluk ustaları geçmiş dönemdeki bu dini ritüellerden, tabiattan ve çeşitli olaylardan ve geçmiş kültürlerden esinlenerek bu farklı dönemlerde ve dönemsel olarak da her dönemde de peki sanat akımlarından da istifade ederek musluklar farklı şekilde tasarımlarla bizi buluşturmuştur. Ve bunun izlerini burada hani görmekteyiz. Mesela dini ritüeller olarak stilize Mevlevi başlıklı mesela bakın burada musluklar hani görülmektedir. Veya da işte efendime söyleyeyim stilize istavroz haç yapılmış. Mesela hani gayrimüslim tebaanın kullandığı şeyler var. Veya da baktığınız zaman işte o daha önceden bu pagan kültürün etkisiyle Roma döneminde ve Selçuklu döneminde stilize güçlü hayvan motiflerinin kullanıldığını görmekteyken Osmanlı'da döneminde bunlardan mümkün olduğunca kaçınılmış, bunlar yerini daha çok bitkisel motiflere hani bırakmış ve de son dönemlerde dini bu remizler dediğimiz stilize sarıktır, Mevlevi sikkeleri gibi şeyler de hani kullanılmış. Burada su medeniyeti dediğimiz zaman kaynaktan, çeşmeden suyun evlere taşınması, daha önceden evlerde şebeke suyu yoktu. Çeşmeye musluklar, bu çeşmeden evlere bu malzemeleri taşımak için kullanılan su kapları, evde bunun muhafazası, efendime söyleyeyim buna aracılık eden, bununla gelen kültür, diyelim ki su ve şifa, temizlik, yıkanma, hamam kültürü, meşhur içme suları, kullanma suları ve bunlarla ilgili sadece objelerle kalmayıp bunu destekleyen gravür, fotoğraf, belge, dokümanlarla da resim ve günümüz çağdaş sanatçıların da yapmış olduğu Türk geleneksel Türk sanatlarının eserleriyle birlikte bütünleşik olarak burada bir eserleri hani görmekteyiz. Bu musluk vitrine baktığımızda burada bakın biraz önce bahsettiğim bir fatura görmekteyiz. Bunun ilginç bir hikayesi vardır. O da şudur.
Ben bu faturayı 15 sene önce Ankara'da meşhur Korkut Erkan var, sahaf duayenlerden. Ondan aldım faturasını. Aradan <laughs> 10 sene geçti. Bir gün Kapalı Çarşı'dan bir arkadaş aradı. Üzerinde dedi, abi dedi, bir musluk parçası var. Üzerinde yapan firmanın ismi yazıyor dedi. Ve bakın, ve
Aynısı buluştu.
90 sene sonra bir baktık ki Ferahoğlu Remzi diye ilk defa, yani 90 sene sonra bu aile buluştu. Tabii koleksiyonerliğin de en güzel tarafı budur. Yani şu anda gördüğümüz kadar itibariyle literatürü tetkik ettiğimizde 3,5 santim en küçük musluk olarak şu anda bunu hani görmekteyiz. Normalde musluklar 40 santime kadar, hani burada da zaten bakın görüyorsunuz örneklerini.
En büyük yukarıda.
Yani bununla ilgili Guinness Rekorlar kitabına bile başvurup aslında <laughs> en küçük musluk olarak da hani şey yapılabilecek.
İstanbul'un kuzeyinde bulunan Belgrad ormanları, bentler, Istranca dağlarından gelen suların temsili olarak burada biriktiği, bu birikimden sonra şehre doğru yol aldığı, bu yol alışta eğimden yararlanarak suya hız vermekle kazanılıyor.
Cazibe diyoruz.
Evet, buradan gelerek su kemerlerinin üzerinden bakın su burada akar. Genellikle buradan bakıldığı zaman sanki su buradan gidiyormuş gibi bir şey verir, izlenim verir. Oysa değil, bunun üstünden akar. Böyle şehre doğru yol alır. O arada bir kolla bir çeşmeye ulaştırılır. Eğer orada bir köy varsa veya bir kasaba varsa, bir medrese varsa, oradan tekrar şehre gelir, bazı havuzlara verilir. Camilere gelir, camilerden yine caminin bulunduğu bölgede su dağıtılır maksemler sayesinde. Oradan yavaş yavaş şehirde, daha sonra hamamlara, sokak çeşmelerine böyle dağılır gider.
Hatta bazı şehirlerde evlerin içinden geçiyormuş. Bu
Lüleler sayesinde oluyor ilk aşamada. Nereye verilecekse bu lülelerin ağzı, diğerleri eğer akması istenmediği zaman bunlara tahta tıkaçları var.
ebatlarına göre. Tıpa koyuyor.
Evet, o tıkaçlarla kapatılıyor ve istenilen yere su veriliyor. Burada daha çok lülelerden örnekler var. Burada gördüğünüz lüleler, burmaları yok. Ama karşıda gördüğünüz bütün muslukların, örnek veriyorum, burada hepsinin burmaları var.
Burmaları var.
Çift olanlar daha çok banyo için kullanılan, hani
Mesela şu çiftli olanlar hangi döneme ait?
burada çok güzel 19. yüzyılda var, 18. yüzyılda var. Burası bir ticari müessese. Şimdi biz İstanbul'da bu tür müzeleri devlet müzelerinin dışında iş adamlarımızdan gördük. Koç ailesi, Sabancı ailesi, daha birçok aile buna öncülük etti. Adel'de, Topçu ailesi de buna kendi konuları olan su kültür varlığı üretimi, yani muslukları ve vanaları üreten bir firma geçmişe saygı olarak Yine kendi konusuyla ilgili su kültür varlıklarını toplamış. Burada ilginç olan böyle bir iş adamının buna saygı duyup, kendi mesleğine de saygı duyup bunlara yer vermesi. Örnek veriyorum, bugün 2000'li yıllardayız.
Lüleler.
Bunun 1000 yıl öncesine gitsek aşağı yukarı 3000 yıl içinde eserleri burada görebiliyoruz.
3000 yıllık bir geçmiş.
Eserler hepsi değil tabii ama 3000 yıllık geçmişe dayanan. Yani burada kim gelip geçmiş İstanbul'un suyunu içmişse onun kullandığı hemen hemen her şeyden bir örnek var burada. Tabii suyun bol olduğu dönemlerde ilginç olan şu lüleler kullanılmış. Su bol, ağzında burma yok. Yani kontrolsüz su akıyor.
Serbest.
Fakat Sultan Süleyman dönemine gelince biraz su kıtlığı başlıyor. O zaman diyorlar ki biz bu suları böyle boşa akıtmayalım. Peki ne yapalım? Lülelere burma takılarak musluklar icat edilmiş.
Burada gördüğünüz mesela karşıda 18. yüzyıl bir tepebaşı bir tekstil malzemesi görüyoruz. Bunun öncesi kondisyonu çok kötüydü. Dökülmeler vardı. Aynı şekilde bu tekstil eseri de konservasyonu yapıldı, tamiratı yapıldı ve bakın şimdi burada gördüğünüzde biz bunu geleceğe taşımış olduk. Burada eserlerle ilgili şöyle özellik var. Tekstil eserlerini uzun süre zaten muhafaza edemiyorsunuz. Bakın bunu sergilerken bile bunlara özel bir sergileme aparatları yapıldı. Böyle bir serildi bunlar. Ve belli bir süreden sonra bunlar kaldırıp değiştirmesi gerekiyor. Uzun süre biz bu müzeyi açtık. Çok uzun süre tutamıyorsunuz. Eserlerde bozulma oluyor.
Oradan işte, oradan çok güzel. Şimdi benim kardeşim, bizim hemşerim yani. Ben şimdi abisiyim yani. Ayazmalarda dini inançlar yüklenmiş su kaynakları, evet, su kaynakları ve kültürü.
Kültür. Neye inanılıyor bu ayazmalarda? Neler yapılıyor?
İyileşme yine aynı bizdeki şifa taslarının karşılığı gibi bu da. Burada içilen suların hastalara iyi geleceği inanılıyor ve tabii bazı su, örneğin bazı sularda var ki bu sular belirli hastalıklara da iyi geldiğine inanılıyor. Dolayısıyla biz burada da İstanbul'da yaşamış olan insanlarımıza yine bir saygı olması hasebiyle onların eserlerine ve dini inanışlarını yansıtan kültür varlıklarına da yer verdik. Burada gördükleriniz dini konularla ilgili ikonalar, yine objeler, yine onlarda da kutsal suları içtikleri özel çamçaklar dediğimiz, yani bir anlamda bardaklar da burada göreceksiniz. Bu da bu bölüm. Bir de bunların yanında ayrıca bakır Bakır ustalarının yaptığı Ermeni ve Rum ailelere ve Yahudi ailelerine ait yine eserlerimiz var. Birçoğunun üzerinde de kalaycıda karışmaması için her eserin hemen hemen üzerinde ailenin ismi, sahibinin ismi yazılıdır. Osmanlı döneminde buna çok önem verilmiş, altının yerine onu yansıtması için kullanılmış ve yapılan çok güzel eserler altınla kaplanmış. Şimdi bunun tekniğini ve bizim eserlerde bu altın uygulamanın yansıtılmasına biz tombak diyoruz. Bu nedenle de dünyadaki aynı sistemle yapılan diğer bakır ürünlere biz tombak diyemiyoruz. Ancak bizim sanatımızı, kültürümüzü yansıtan eserlere tombak diyoruz. Ve Adel'in İstanbul Su Müzesi koleksiyonunda da çok güzel tombak eserler var. Başta bir zemzem ibriğimiz var gördüğünüz gibi. Üzerinde çok güzel stilize çiçek motifleri var. Ve dikkat ederseniz emziğinde de bir vida var ve kapak var. Bu kapak kapalı duruyor. Hem suyun ziyan olmaması için, bir de taşınma sırasında hani meydana gelebilecek dökülmeleri önlemek için kapağı da vidalıdır birçoğunun. Burada gördüğünüz diğer daha ufak leğen ibrikler, başucu ibrikleri, bir de çocukların doğumunda daha küçük olan eserler hediye olarak yapılır, geleceğe uğur getirsin diye. Burada da bu koleksiyondan taslarımız da var, ibriklerimiz de var. Burada yine çok güzel bir eserimiz var. Tombak bir leğen ibrik. Bunlar da çok nadir eserlerdir. Dikkat ederseniz leğenin desenleriyle ibriğin desenleri de aynıdır. Bunlar büyüklerin ayağına servis edilirler. Hani onların daha rahatını sağlamak üzere ayaklarına götürülür ve orada ailenin büyük kızları veya gelinleri tarafından bu hizmet yerine getirilir.
Bu eserlerde aslında Anadolu'nun, Osmanlı'da o engin ve zengin kardeşlik kültürü yansımasını görüyoruz. Ortak yaşam kültürü en geniş anlamıyla Anadolu'da yaşanmış. Fikir bazında değil, yaşantı olarak günlük yaşama yaşanmış. Evet, dolayısıyla 72 millet, 28 dil, 10 din yaşamış Osmanlı'da. Herkes birbirini kardeş olarak görmüş. Bunun içine ağaçları dahil etmişler, bunun içine solucanları dahil etmişler, bunun içine karınca incitmez efendilerle karıncaları dahil etmişler.
O dönemin belki bir hayvanları bile belki o kadar güzel değerliydi ki niye? Yaratılan, yaradandan ötürü yaratılan bir olarak değer görüyordu. İşte cuma günleri av yapmazlarmış, perşembeden başlayarak yük yüklemiyorlar. Onlara da istirahat veriyorlar. Yani Osmanlı'nın biz bu medeniyet, su medeniyeti yoluyla Osmanlı'yı daha yakından tanımak, o değerleri bizim günümüzün insanına taşımak, o katılaşan, sertleşen kalplerimizi biraz yumuşatmak. Sekizgen form cenneti temsil ediyormuş Selçuklu'dan itibaren. Dolayısıyla mesela şadırvanları sekizgen yaparlarmış ama arkası kıbleye gelen yere musluk takmazlarmış yani ecdadımız.
Arkasının musluğa dönmesi,
Hayır, kıbleye dönmesin. Dolayısıyla böyle güzel bir medeniyet aslında. Bugünden su içene şifalar olsun diyor. Eğer dahi gayrimüslim içerse İslam'la müşerref olsun. Cümle hakkında hayır olsun. Fethoğlu Hüseyin'e tuğle muammer olsun. Bu güzel bir mükemmel bir medeniyet, mükemmel bir güzel insanların medeniyeti aslında. Dolayısıyla herkesi kardeş diye kabul ediyor. Bakın Osmanlı dediğimiz insanların normal sıradan bir insanının ifadesi bu yani.
Çizim kalıbını çıkartıyor, ilerliyor, kalıbı ilerliyor. Yani kültürel
Bizim biraz farklı. Bizim pirinç. Onlardaki metal gibi.
Metal.
Necmettin dedi ki sen hani demin ben buraya getirdim bunu koydum hani şeylerden hani bu.